Senin kim olduğunu biliyordum ve oyununa dahil oldum. Hayır. Sürprizi bozmak istemedim diyelim. Bayan Bing, bizden ne istiyorsunuz? Biz dediğine göre demek ki sen de artık yanmışlardan birisin. Lafı dolandırma. Ne yapmaya çalışıyorsun? Neden Cemo'ya para verdin? Niyetin ne? Bak, şöyle diyeyim. Sen de onlar gibi bir celallısın. Beni anlamıyorsun. Beni anlaman umurumda mı sanıyorsun? Ben kendi ailemin derdindeyim. Sen belli ki kafanda bu oyunları Devran'ı üzmek için kurmuşsun. Ama ben ailemle oynamana izin vermem. Anlıyor musun? Ama sen beni anlayamazsın. Ailemi benden nasıl koruyacaksın? Gel. Sana kimseye söylemediklerini mi anlatayım? Bakalım senin ailen Alazlar mı yoksa Zulkayalar mı? Merem, bak gidiyoruz. Nereye? Nereden geldiyseniz havaalanına bırakacaklar seni. Ama oğlum, bak buraya. Anne Pervin'i artık bırak. Anne Pervin'le kal. Devam et. Durma. Lütfen gel buraya Pervin, konuşalım. Bay Pervin Devran, ne oluyor? Bir sorun mu var efendim? 5 numara, Azze'leri sen getirmedin mi buraya? Azze otelden ayrılmadı.